Halef Köklerin Çağrısı yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Sevde'nin dönüşü muhteşem oldu diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Halef Köklerin Çağrısı dizisinden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Kumalık güzellemesi yapmayıp olması gereken senaryoyu yazdıkları için senaristlerimize bir teşekkürü borç biliriz. Dizimizi izleyen izleyiciler Melek ve Yıldız arasında kalmış durumda. Bir takım izleyiciler Melek ve Serhat aşkını desteklerken diğer izleyiciler ise Yıldız'ın daha fazla üzülmesini istemiyor ve Yıldız'la Serhat arasında bir aşk görmek istiyor. Bu konuda sizlerin seçimini yorumlar kısmında bekliyorum. Yeni bölümde Serhat'ın madenlerle ilgili net duruşu devam edecek. Bu topraklara tek bir kazma vurulmasına izin vermeyecek. Ancak Akif'in Serhat'tan gizli planları devam edecek ve Akif bu süreçte Serhat'ın başını büyük bir belaya sokacak. Öte yandan Yıldız ise yeni bölümde zor bir seçimin eşiğinde olacak. Yıldız'ın çektiği acılar yetmezmiş gibi yeni bölümde gene Yıldız'ın üzerine gelmeye devam edecekler. Ziyan Ağa Yıldız'ı bir seçimle karşı karşıya bırakacak. Ya Serhat'ı vuracaksın ya da kendi sonunu getireceksin diyecek. Burada Yıldız'ın zor bir seçimin eşiğinde olacağını, ancak Yıldız'ın Serhat'ı çok sevdiği için kendi sonunu getirmek isteyeceğini ve tam kendi sonunu getirecekken Serhat'ın onu bulup durduracağını düşünüyorum. Yıldız bu olayla beraber Serhat'ın hem güvenini hem de sevgisini kazanacak ve Meleğe sıkı sıkı bağlı olan Serhat bir anda Yıldız'dan vazgeçemez bir hale gelecek ve bu durum Melek ile Serhat'ın arasının açılmasına neden olacak. Tabi Melek'in de artık kolay kolay Urfa'dan gitmeyeceğini biliyoruz. Melek özellikle Sevde'nin söylediklerinden çok etkilendi ve ailesini bulmadan buradan gitmeyecek. Bu süreçte Melek'in yeni sırlarla yüzleşeceğini ve çok geçmeden kardeşinin Yıldız olduğunu öğreneceğini düşünüyorum. Bakalım o zaman Melek'in bu duruma tepkisi ne olacak? Bu durum dizinin gidişatını nasıl değiştirecek? Hep birlikte izleyip göreceğiz.